بالسيد رئيس الجمهورية السيد أحمد.
İmralı'dan gelen çağrı, SDG ve Şam'ın anlaşması, terör örgütünün sınır ve sınır ötesinde temizlenmesi an meselesi. PKK elebaşı Abdullah Öcalan'ın fesih çağrısının hemen ardından örgütün Suriye'deki kolu SDG ile Suriye yönetimi arasında yapılan anlaşma terörsüz Türkiye takvimini de hızlandırdı. Suriye yönetimi ile SDG arasındaki anlaşmayla Türkiye'nin Suriye sınırı tamamen terörden arındırılacak. Türkiye'nin talepleri doğrultusunda Fırat'ın doğusunda YPG'liler blok olarak yer alamayacak.
عبر قرن من الزمن.
SDG'nin Suriye ordusuna tam olarak entegrasyon sağlandıktan sonra ordu içinde oluşturulacak yeni birlikler Suriye'nin kuzeydoğusuna görev yapacak. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ve Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın'ın Şam'a yaptığı ziyarette de bu konu başlıklarının masaya yatırıldığı öğrenildi. AK Parti kaynakları da söz konusu anlaşmaya ilişkin her ne olursa olsun bunlar silahlarıyla birlikte Suriye ordusuna katılacak ve sadece bir bölgede olmayacak. Suriye Milli Savunma Bakanlığı bir eleme yapacak ve bunları eğitecek değerlendirmesini yaptı.
Tüm gruplar silah bırakmalı ve PKK kendini feshetmelidir.
YPG içinde Suriyeli olmayanlarsa anlaşma sonrası sınır dışı edilecek. SDG-PYD yöneticileri de partileşecek. Öte yandan PKK'nın silah bırakma ve fesih süreciyle ilgili takvim de tamamlandıktan sonra Milli İstihbarat Teşkilatı hem Suriye hem de Irak sahasındaki gelişmeleri yakın takibe alacak.
عبر قرن من الزمن.